Gözlerim kapalı, hayalim dar sokaklarda bir ülke bir suç mahalli. Haritalar yanarda, yoksulluk bile lüks buradaca. Çocuklar aç ve çıplak, babalar borca batmış, anneler umut saklar. Hayatım bir mezar ama toprağım bile çalınmış. Bu toprak kime yarar, sistemi kuranlar kan içmiş. Siyasi oyunlar, kirli eller masalarda. Gençlik heba olmuş, nefretim kağıtlarda. Hayalleri hiç eden, neşemizi hiç. Kılıç kında uykuda, sabahı bekle piç. Hayalleri gömüp gerçekleri izliyoruz. Sistem bir köpek gibi üzerimizde havlıyor. Özgürlüğümüz elimizden alınmış, ölmüş adalet. Geleceği kirletmişsiniz, var mı daha rezalet? Politikacıların bir masada taşlayasın var. Haklıysan bile haksızsın, güçlüler ahlaksızlar. Bu yüzden sokaklarda kelepçeyle özgürlük. Adalet bir kum saati, parası olan sülükler. Zamanı da sürükler. Ben aşkı bir parkta kaybettim, sokakta bulamadım. Beni çalmış bu sistem, gençliğimi soramadım. Halkın kanı üstünde yükselen kirli tahtlar. Düşecek bir gün yere, işte o gün bayramım. Kör gözleri görmüyor, öfkemiz yanar, iç eden piçler bizi sanlar. Elbet öğreteceğiz yakarsa dünyayı, garipler yakar. Hayalleri hiç eden, neşemizi hiç. Kılıç kında uykuda, sabahı bekle bitch.
They fucking stole my life, now I'm chasing it back. Corrupt assholes sitting high, it's time to attack. Fuck the system, the lies and the fake ass smiles. We're burning bridges now, running wild for miles. No justice, no peace, we're taking the streets. You can't silence the rage, it's the youth that speaks. Fuck the rich, fuck the power, fuck the games you play. It's payback time, bitch, we're here to stay.
Hayalleri hiç eden, neşemizi hiç. Kılıç kında uykuda, sabahı bekle piç. Kör gözleri görmüyor, öfkemiz yanar, İç eden piçler bizi hiç sanar. Elbet öğreteceğiz yakarsa dünyayı, garipler yakar. Hayalleri hiç eden, neşemizi hiç. Kılıç kında uykuda, sabahı bekle piç. Artık korkmuyorum çünkü korkacak bir şeyim kalmadı. Hayatımı çaldınız ama savaşacak cesaretim var daha. Gençliğimden bir parça da siz alın lan, ne fark eder? Bundan sonra benim zamanım. Neslimden çaldıklarınızı geri alacağım.
Hayalleri hiç eden neşemizi hiç, kılıç kında uykuda sabah bekle piç. Artık korkmuyorum çünkü korkacak bir şeyim kalmadı. Hayatımı çaldınız ama savaşacak cesaretim var da. Gençliğimden bir parça da siz alın lan, ne fark eder? Bundan sonra benim zamanım. Neslimden çaldıklarınızı geri alacağım.